Türkiye'de uzun süreli evliliklerin sona erdiği gri boşanma oranlarında büyük artış yaşandı. 2024 yılında 50 yaş ve üzerindeki 55.595 kişi evliliğini sonlandırdı. Son 5 yılda bu oran %44,53 arttı. 2024'te 50-54 yaş grubunda 16.387 erkek, 10.670 kadın boşandı. 75 yaş ve üzerindeki boşanma sayısı ise 1153 oldu. 2001'de toplam 16.055 olan 50 yaş üstü boşanma sayısı günümüzde yalnızca bir yaş grubunun rakamlarını bile geçti. 2020'de 38.464 olan 50 yaş üstü boşanma sayısı 2021'de 52.460'a, 2022'de 54.103'e, 2023'te 49.219'a ulaştı. 2024'te ise zirve yaparak 55.595 oldu. Uzmanlar bu artışı bireysel farkındalık ve değişen toplumsal dinamiklerle ilişkilendiriyor.